Cengiz abi siz ne hissettiniz söylerken?
Yıllar öncesine gidiyorsun, hikayelere gidiyorsun. Bir bakıyorum yanımda Ümit Besen şarkı söylüyor, Arif Sami şarkı söylüyor. Bu farklı şeyler bunlar ya. Hepimiz için belki birerse, yani birebir farklı şeyler yani.
Arif abi. Sen pek konuşmuyorsun.
Abi sen ya
En az konuşan Arif abi midir aranızda?
Bir saniye dur, geliyorum.
şöyle bir şey söyleyeyim. Sen o kadar güzelsin ki
Geldim. Yani.
Estağfurullah abi.
biz senin güzelliğin sayesinde bu kadar güzel okuyoruz.
<laughs>
Başladı.
Elleri bağlama, uğursuzluk gelir.
Abi. Abi nedir benim bu 35 yıldır bundan çektiğim ya?
Abi sen ne çileli bir adammışsın.
Kaçtım gittim 150 kilometre uzağa, belki oraya gelemez dedim.
Ha? Evet.
Geldi abi benim yanımda aldı yazlığı.
<laughs>
Ben nasıl kurtulayım bundan bilmiyorum ki.
Yazlık da mı senin yanında?
Yazlık tabii.
Kaç senede beraber devamlı yaz kış?
30 yıldır yazlıkta
30
Ama en güzel
beraberiz.
lira maşallah.
anını anlatayım ben.
35 yıldır beraberliğimiz var.
En güzel an. Perihan burada mı bu akşam?
Ne yapacak şimdi şey?
Perihan abla burada mı?
Şimdi ben her akşam yürürüm çıkarak
Battaniye olayını mı? Yok, burada yok, burada yok.
Evet.
böyle bir 50 metre yazlıkta yürürüm.
Yazlıkta.
Hemencik maho vururum cama.
<laughs>
Efendim Ağustos'un hava muhalefeti 40, 39, 35 derece filan.
Biliyorum ha.
Evet.
Arif uzanıyor üstünde 4 tane battaniye. Tabii.
Allah Allah.
Abartıyor değil mi?
Ya kardeşim ben Nisan ayında denize giren adamım. İnanıyor musunuz buna? Allah'ım ya Rabbim.
Yani
Pardon bir şey söyleyeyim.
bazı şeyleri de anlatacaktım. Özellikle rica etti.
Şimdi Ocak ayında Arif'cim dedi gel.
Battaniye olayına girme diye ama ben burada kesiyorum artık. Yani ben burada kesiyorum.
Ben dedi aptal kafa ne gidersin buna inanır. Ateş gibi dedi yazlık. İstanbul gibi değil havası. İyi dedim, inandım gittim. 4 gün önceden güvenliğe haber vermiş. Anahtar da onlarda ya.
Evet.
Yakıyorlar abi kombiyi. 4 günde ev ısınıyor. Tabii yazlık deniz kenarı. Tabii ki soğuk oluyor. En az 4-5 gün lazım ki devamlı kombiyi çalıştırdığın zaman ev ısınsın.
Tamam burayı
Abi sizin evler anakara gibi geç ısınıp geç
Abi bak
şey yapalım.
soğuyor.
şimdi kurban olayım beni dinle.
Şeyi.
Ben bir gidiyorum ev buz gibi. Ocağın 15'i. Tabii ki battaniyeyi örteceğim. Üşüyorum ısınana kadar eve. Bu hazıra konuyor.
Ocak, ha? Ocak, Ağustos.
Gidiyor sıcacık ev.
Ağustos.
Ondan sonra Ağustos ayında beni neymiş? Battaniyeyle görmüş. Yahu nereden çıktın abi?
Biz bu kadar duygusal bize şeyler veren insanların hep çok duygusal şeyler yaşadığını zannederken yani battaniyeyle çağırıyor, 4 gün önceden kombiyi yakıyor.
Aynen. Abi nelerdir, nelerdir.
<laughs> Abi biz zannediyoruz ki kendi aranızda hep böyle okul yolum, liselim falan hep öyle şeyler konuşuyorsunuz zannediyoruz.
Nelerdir abi. 4 yön ne 4 seneyi nereden çıkarttın ya? Evet abi ne okul yolu ne liselisi ya. Beni 150 kilometre yola vurdu be. 150 kilometre yol götürdü beni be.
Bir dakika. Bir şeyi çok merak ediyorum. Açık açık. Birbirinden parça yürüten oldu mu esinlenip?
Aa.
Çünkü bak şöyle bir şey var.
Yok ben, yok olmadı.
<laughs>
Olmaz. Bizim aramızda öyle bir şey yok abi.
Olmadı, olmadı.
Olmaz.
Ama görmüyorsun Ümit abi, olmadı.
Bizim aramızda olmaz. Olsa da birbirimize söyleriz. Yani
Sen şimdi bırak bu, bırak.
Olmadı.
Var bir şey yani. Abi çünkü şarkılara bakıyoruz bak Allah'ını seversen.
Nikah masası, nikah memuru. Gelin olmuş gidiyorsun, gelin etmişler. Okul yolunda, okul yılları liselim. Resmini öptüm de yaptım, resmini yaktım, resmini yaktım.
Resmini ateşe attım.
Bir gelin gidiyor telli duvaklı.
Abi
Nereden buldun bunları be?
Ya bir dönem baksana gidiyorsun, demek gidiyorsun, hadi git.
Ama
Resmini öptüm yattım, ateşe attım. Yani bir ne var bu
Ya söz yazarları, besteciler benim yaşadıklarımı yaşadılar.
Evet.
Yahut da benim yaşadıklarım tuttu diye onu esinlenip yazdılar diye düşünüyorum.
Biz yorumcuyuz burada.
Allah'ım ya
Bir gelin gidiyor.
Biz burada yorumcuyuz ama.
Hedef göster.
Yok, Besteci ve söz yazarlarından
Ümit abi hedef göster.
Evet,
bahsettim.
Tabii, Anladım.
Ümit abi.
Sizden değil.
Bak konu havada kalırsa ekran başından izleyen bir sürü müzisyen kendi üzerine alınacak.
Yok.
Kim olduğunu söyler misin?
Besteci ve <laughs> söz yazarları dedim.
Net.
Kim olduğunu almak istiyoruz.
Zapata tam falan.
Bir şey tutunca tabii ki onun tutmuş şeyini yapmak insanlara bir güç verir. Başka bir versiyonunu yapmak.
Haklı.
Ya.
Bu kadar naif anlatılırdı bence yani.
Tutan bir şeyi tekrar tutar mı abi? Demek ki bizim yaptığımız da güzelmiş ki tutmuş.
Bu kadar. O kadar. Tamam.
Canım tabii benim bahsettiğim cansız bir şey. Nikah masası. O memurdan bahsettim.
Ümit abinin şarkısının adı Nikah Masası.
Çak.
Arif abinin şarkının adı Nikah Memuru. Gerçekten de biz de yapacaktık bir parça fakat nikahla ilgili bir şey bulamadığımız için nikah sandalyesi diye bir nikah kıydık hafta içinde Büşra ve ben evlenmeye karar verdik. Fakat bu mutluluğumuzu da kendi söyledikleri şarkılarla bu Üç üstadımız gölgeledi.
gölgelediler.
Hep beraber izleyelim. Buyurun.
Alkışla kız, biraz daha alkışla, evleniyorum ben. Herkes ister biri alır, alkışla.
Ya beyaz hadi neyse senelerin sapı. Ama gelini anlayamadım, o da galiba aynı kafadan. Bulmuşlar birbirlerini.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bana sorarsan ben geline damadı birbirine hiç yakıştıramadım.
Ben sadece damadı yakıştıramadım.
O değil de beyler, bu niye nikah yaptı sadece ya? Düğün yapmadı, paraya mı kıyamadı, ne yaptı ya?
Ne diyor onlar?
Vallahi bu kıza balayı da yapmaz, sana söyleyeyim. Direkt Kumburgaz'a götürür.
Yalnız biraz ayıp olmadı mı abi? Biz oradan duyuyoruz. 2 saattir bizi çekiştiriyorsunuz burada.
Ayıp mı yani, söyleyeceğin laf bu mu?
Ama davetli...
Ya Beyaz, nereden itibaren duydunuz siz bizi?
Ya nereden itibaren var işte Kumburgaz'dan bahsediyordunuz. Yok ben para harcamıyormuşum, düğün yapmamışım falan filan.
Oho, daha ortası o ya.
Biz sizin birbirinize çift olarak yakışmadığınızı <laughs> çok konuştuk.
Nasıl?
Ya zaten elektriğiniz yok birbirinize.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben aşkım Beyaz, ben sana elektrik vermiyor muyum?
Veriyorsun.
Bir dakika, bir dakika, ben elektrik vermiyorum. Annem babam herkes biliyor. Ben elektrik vermiyor muyum?
Hayır, bir dakika.
12 volt.
Davetliler falan filan duymasın.
Duydum Esma.
Bak şimdiden üzmeye başladı kızı, gördün mü? Ben söylemiştim.
Şuursuz demek.
Yuh ama.
Çok sempatik söyledim ama.
Evet. Bu yaşa kadar sizle evlenmek isteyen olmadı. Evlenmek için yanıp tutuşuyordunuz. Biz azdık, üremek istiyoruz. Evlilik yolunun yolcusuyuz dediniz ve bize başvurdunuz.
Bunlar nasıl sözler Beyaz?
<laughs> Bilmiyorum vallahi, herhalde adamın tarzı böyle böyle.
Kendi aranızda konuşmayın.
Ha tabii şey.
Evet. Biz de evlenmelerinde bir mani olmadığına...
Hayır. Bir mani var. Ona bir iki söz diyeceğim var. Maziden bir hesap soracağım var. Ondan bir mutluluk alacağım var. Durdur bu nikahı, nikah memuru.
Beyaz, ne oluyor burada şu an, ben anlamadım mevzu. Anne!
Canım yok bir şey.
Annem teyze ne oluyor burada?
Yok bir şey bebeğim, herhalde Arif abi herhalde şaka yapıyor ya. Şaka yapıyor olması lazım yani.
Arif senin yaptığın da iş değil ya. Ya gençlerin mutluluğunu niye engelliyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Yani birbirlerini sevmişler şimdi. Çıkıyorsun nikah memuru durdur nikahı falan. Zaten benim nikah masasına özenip de yazdığın şarkıyla şimdi nikahı kesmeye çalışıyorsun. Bu nikah engellenecekse ancak benim şarkım da engellenir. Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Büşra, Ümit abi ne diyor? Bu adam kim?
Liseden arkadaş.
Liseden arkadaşın, yani eski erkek arkadaşın.
Ha yok yok, erkek arkadaş falan değil, biz takılmıştık bir dönem.
Takılmak ne ya? Takılmak ne ya?
Ya ne demek istiyorsun sen Beyaz ya? Takılmanın anlamını herkes bilir. Annem bile biliyor değil mi anne?
Tabii takıldığın yere bağlı.
Takıldık yani. Değil mi Ümit abi?
Yani.
Ayrıca sen bana ne demek istiyorsun? Akrabalarıma, herkeslere rezil oldum.
Bir dakika, bana bak. Ah, utanmıyor musun sen bu kızı üzmeye, nikah bozmaya?
Ya Cengiz abi.
Gel bakalım, gel.
Gel böyle.
Aa Özgür ne haber? Anneler ne yapıyor? İyi.
Bu nikah, nikah memuruyla, nikah masasıyla bozulmaz. Bu nikahı benim şarkımla bozarım. Al sana gelinin 5 ay önceki sevgilisi. Yakınlaşmışlar, öpüşmüşler.
Yalnız yakınlaşma yok Cengiz abi, öpüşme var sadece.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun, ağlamamak elde değil.
Yuh Büşra ya. Vallahi yuh ya.
Beyazıt'ım aşkım. Gerçekten durum bildiğin gibi değil. Biz sadece öpüştük.
Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Nasıl insanlarsınız?
Vallahi Beyazcığım kusura bakma. Bizim huyumuz bu. Yani üçümüz de nikah gördük mü bozmadan duramıyoruz.
İnadına kıyıyorum lan. İnadına kıyıyorum bu nikah.
Kıy aşkım.
Seviyor. Geçmişin benim için hiç önemli değil.
Benim için de öyle.
İnadına ben bu nikah.
Beyaz aşkım.
Tamam mı aşkım? Aşkım benim.
Kokunu özledim. Anne, Ayten teyze toplanın gidiyoruz. Sonra görüşürüz bir 5-6 yıl sonra.
Geline bak.
Beyazcığım, en pis aşk acılarını benim şarkılarım çektirir. Adamın kıçında ayı bağırır vallahi.
Ya Beyaz, eski sevgili aşk acısına yani şarkı arıyorsan doğru adres. Direkt ben.
Aşkımız bir yalanmış, ayrılıkta
Ya yeter ya. Vallahi yeter. Bıktım ya. Bu neymiş ya?
suçumuz. Çak!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh de.